Şöyle bir
Yakalayalım.
tespit edelim.
Evet.
Birinci sınıf. Beş yıldızlı. Beş.
Teşekkür ederim hocam.
Sağ ol. Helal olsun. Böyle bir musluk metodu. Ne güzel ya. Al sana musluk. Evet.
Ha hocam gel bir çayımızı iç. Hadi görüşürüz.
Yeah.
Make
Oturun hocam, şuraya oturun.
Well, now,
Gel buraya otur hocam. Gel.
Hello.
now, night recording. Tea party.
Tea party.
Nice party. Five star. Five star hotel party. Helal olsun sana Zeki Bey. Teşekkür ediyoruz. Thank you. Danke schön. And in, in, in French, merci.
Merci.
Eh, in Indian,
Dhanyavad. Dhanyavad.
Daniwa.
Ben
Eh, in, in China, ha ha.
Say thank you. Dhanyavad.
Siz ya.
Ha. In Kür
Rojbaş.
Or you can say shukriya.
Kurdish, Rojbaş.
Rojbaş.
Shukriya.
Teşekkür ederiz.
Ha, teşekkür ederiz. Bak herkes sana teşekkür etti.
Shukriya.
Teşekkürlerini aldı, aldık.
Dhanyavad.
Yani bu hazırlığın hakkını vermemiz lazım.
That's like the pure one. Pure version.
Evet.
Shuk- shukriya is
Ahmet Bey hazırlığına herkes teşekkür etti.
Ben de teşekkür ederim.
Herkes kendi lisanından teşekkür etti.
like the Arabic shukran.
Ha, şükran.
So shukriya.
And Urda Shukriya.
Shukriya.
Türkçe teşekkür ederiz.
Ya.
Belçika'da ne diyor? Norveç'te ne diyorlar usta?
Tusen takk.
Ha? Norveççeyi de aldık. Helal olsun. <laughs>
In Ukrainian, дякую.
Ha. Ha ha.
Huh?
Again please.
Victor will tell you дякую.
Ha.
Jack.